Saçmalama Gaye.
Eğer ben saçmalıyorsam neden gözlerime bakamıyorsun? Saçmalayan ben değilim değil mi? Saçmalayan sensin. Nişanlının kardeşiyle yatan sensin.
Ben kimseyle yatmadım. Gaye sabah sabah bana şaka mısın? Üstüme gelme iyi değilim dedikçe...
Ozan! Ozan sırtını dönme bana. Dön bak. Gözlerini kaçırmadan konuş benimle.
Ne diyeyim istiyorsun? Bu saçmalığı inkar etmekle bile uğraşmak istemiyorum.
Bu ne o zaman? Kızın bilekliğinin yatağının dibinde ne işi var?
Ya düşmüş demek.
Yatağının yanında bilekliğini düşürmesi dünyanın en doğal şeyi yani, öyle mi?
Eve gelip gidiyor biliyorsun.
Evet ama ha neden bu kadar sık geliyor onu bilmiyorum. Düşününce ben Armağan'ı bu kadar sık görmedim bu evde.
Allah Allah. Ya Gaye kaç defa diyeceğim. Böyle bir şey yok. Sen versene şu bilekliği bana.
Kızlara böyle mi babalık yapıyordun?
Bak çizmeyi aşıyorsun Gaye. Kırıcı konuşmak istemiyorum, zorlama beni. Verir misin şu bilekliği bana?
Doğru söylediğine emin olana kadar bu bende kalacak.
Gaye. Bak sana bir hesap vermek zorunda değilim artık, farkındasın değil mi? Benim hayatım neden seni bu kadar hala ilgilendiriyor?
Çünkü bir oğlumuz var. Ve herhangi birimizin en ufak bir hatası onun gelişimini en az bir yıl geriye atıyor. Ya yeniden bir kriz yaşarsa? Vebalini ödeyebilecek misin?
Berkay artık sağlıklı. Hem ben oğlumda krize neden olacak bir şey yapmadım. Çocuğa ne oluyorsa sen duygularını ona fazla yansıttığın için oluyor.
Güzel bir yöntem. Tebrik ederim. Suçu sıyır üzerinden at. Bu içini ferahlatıyorsa durma yap. Ama kendine çeki düzen vermeden Berkay'a babalık yapabileceğini düşünme.
Gaye! Ah! Yalancı herif. Sen bu halde nasıl evleneceksin o kızla?
Bugün daha iyisin.
Bir de şundan kurtulsam.
Olur, o da olur Allah'ın izniyle. Değil mi ki o yataktan kurtuldun? Doktorlar umudu kes demişlerdi. Ben her gün pişi dağıtıyorum mahallede. Bir iyileşsin 40 gün dağıtacağım diye adamıştım ben.
Yuh, mahalleli şişmanlayacak sayemde desene.
Ne oldu ablam? Canın acıdıysa otur hemen.
Yok, tamam, tamam. Tembelleşti vücut. Olacak o kadar acı.
Tamam.
Mektubu verdin değil mi Yeliz ablam? Ablam vermedin mi mektubu?
Tam keyfim yerine gelmişken yine başlama Ceyhun, gözünü seveyim. Azıcık bitin canlandı ablam, yine o paçozları dolama diline. Bak tay tay duruyorsun burada. Çektiğine bak, ölümden döndün. Anma bana o uğursuzların adını Allah aşkına.
Önemliydi ama ablacığım o mektup.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun be oğlum be?
Yoruldum. Oturacağım şuraya.
Tamam. Gel.
Telefonum odamda kalmış. Bir alıverir misin?
O kızı mı arayacaksın?
Ablam, o kızların bir suçu yok. Hata benim. Yeminle en ufak bir umut dahi vermedi Armi bana. Benim yüzümden daha fazla acı çekilmesin. Benim tek derdim o.
Onların acı çektiği yok. Onlar düğün bayram hayatlarına devam ediyorlar.
Değil işte. Olacakları ben görüyorum. Göre göre engellemek için bir şey yapmazsam asıl o zaman iyileşemem. Yardım et bana. Ben mi gideyim telefonu almaya?
Bekle beni burada.
Üf. Daha yeni kaldırdım evi dip köşe. Sen otur rahat rahat. Ev buz gibi olmuş. Bilge sabaha kadar ders çalıştı. Bırak biraz uyusun kız.
Üf, yukarıda canım o. Ne ses gidecek? Şöyle bir alacağım hemen o kadar. Sen herhalde evlenince de sabah uyanır uyanmaz böyle daha yataktan kalkmadan bizi arayıp talimatlar vereceksin.
Bilmiyorum ki nasıl alışacağım sessizliğin içinde uyanmaya.
Karşılıklı kafamızı dinleyeceğiz demek. Evi tamamladınız mı bari?
Sayılır. Vakit buldukça. Pek bulamıyoruz, orası ayrı.
Yerleşince kalanını halledersiniz artık.
Öyle canım, acelemiz yok. Peki sen Cansu'yla tek başına baş edebilecek misin dersin?
Bilmem. Belki gitmeden bana bir yeterlilik testi yaparsın.
Senin yetemeyeceğini düşünmedim ki.
İtiraf et Armi. Bal gibi de altından kalkamayacağımı düşünüyorsun.
Sizden ayrılmak zor geliyor o kadar Yeliz. Evim yakın. Ama burada her an gözümün önünde olduğunuz gibi olmayacak ki. Nasıl alışacağım bilmiyorum. Evhamlıyım, ne yapayım? Huy. Bu da benim huyum.
Alo.
Armağan? Benim Ceyhun.
Evet.
Yeliz mi var yanında?
Evet.
Anladım. Benim olduğumu ona belli etme sakın. Seninle konuşacaklarımdan onun haberi olmasın. Bugün hastaneye beni görmeye gelir misin?
Beni neden arıyorsun sen?
Benden istediğin kadar nefret et. Ama söyleyeceklerimi duymak zorundasın. Hepinizin iyiliği için.
Ne demek bu şimdi?
Lütfen gel konuşalım.
Tamam.
Ne oldu? Rengin attı, kimdi?
İşle ilgili. Galiba bir yüklemede hata olmuş. Destinasyonlar karışmış.
Destinasyon ne ya?
Varış yerleri. Neyse benim gidip bir an önce bu problemi çözmem lazım. Görüşürüz.
Güle güle.
Ah. Kızım ben bilemedim. Bunlardan hangisi senin de hangisi benim?
Bu benimdi.
Doktora gideceğiz ya bugün. Yıkanıp paklanmadan gidemem ben. Bugün bir şey deseler de ben de hıllık gibi başlarında kalmaktan kurtulsam. Çocuklar yeni evlendiler daha. Bir şey anlamadılar dertle hastalıkla uğraşmaktan. Hepimiz doluştuk tepelerine. Ben bari ayak altından çekileyim.
Ben zaten en kısa zamanda gideceğim Asiye Hanım. Siz huzursuz olmayın.
Ay bak sen şimdi. Niye sen alındın ki kızım? Ben kendime dedim. Neyse geç kalmadan banyomu yapayım da ancak kurur saçım. Hadi görüşürüz.
Eylül, 2 dakikanı alayım mı?
Tabii canım, bir şey mi oldu?
Ben diyorum ki bizim kızları arayalım. Biraz da onlarda kalayım. Zaten kızarlar haber vermedik diye.
Nereden çıktı? Onların evi müsait değil. Kendileri zor sığıyor. Biri bir şey mi dedi?
Yok da siz şimdi yeni evlendiniz. Zaten Asiye Hanım var başınızda. Onunla uğraşırken bir de ben çıktım başınıza. Sana değilse de Ali'ye karşı huzursuzum.
Hiç bana başkasının sözlerini söyleme.
Yok, kimsenin sözleri değil.
Gamze, ben seni tanımıyor muyum? Sen de bana yük olmadığını gayet iyi biliyorsun.
Eylül, benim yüzümden gerilin istemiyorum. Senin artık başka sorumlulukların var. Sakın bir şey deme ne olur.
Ben bir şey demeyeceğim zaten, merak etme. Bu saçmalıkları da at kafandan. Senin için değil zaten, adaşım için çekiyorum ben seni. Adaşımı ölsem koymam kapıya.
Yurttan beri arkamızı toplamak senin kaderin oldu. Hayat en azından bir kıyak yaptı da seni verdi bize. Adaşın uyuyordu. Düşmeden yanına gideyim.
Yeni yeni düzeliyor olmasaydı hayatta izin vermezdim. Çok ısrar etti, kıramadım. Ama bu kardeşimle son görüşmeniz olsun.
Önemli bir şey konuşacağım diye ısrar etmeseydi bugün de gelmezdim.
Kantinde.
İyileşmene sevindim.
İyileşmezsen beni hiç affetmeyecektin.
Konuştuklarımı duymuşsun.
Belki de o yüzden direndim. Başıma gelenler hep benim hatam. Kimse bedel ödesin istemedim.
Önemli dediğin şey lütfen gerçekten önemli olsun Ceyhun.
Bahane yaratmadım. İyileşeyim, şuradan bir çıkayım hayırlısıyla. Bir daha sizi rahatsız etmeyeceğim.
Böylesi herkes için en uygunu olur.
Olay bu kadar çığırından çıktığı için özür dilerim. Af dilemek şu saatten sonra saçma olur. Zaten affedilecek bir şey de yapmadım. Yani sevmekle. Ama bunu yaşamakta, anlatmaktaki hatamı dersen, bak işte o çok büyük. Onun utancını ben hep yaşayacağım.
Ceyhun, artık bu konuya hiç girmesek. Neyse söyleyeceğin bir an önce söyle gideyim. İşe geç kalıyorum.
Yeliz'le ilgili anlatacaklarım. Duydukların hiç hoşuna gitmeyecek ama doğru olduğundan şüphen olmasın.
Bilge! Uyan artık hadi. Merhaba. Armağan çıktı yalnız, bu saate kalmaz o.
Ben seninle konuşmaya geldim.
Benimle mi? Hangi konuda?
Bana safa oynama kızım. Daha beni görünce anladın sen neden burada olduğumu. Ozan'la yediğin herzeleri biliyorum.
Ne demek bu?
Bunu Ozan'ın yatağında unutmuşsun.
Yeliz benden intikam almak için Ozan'la birlikte olacak. Bu mu? Çok saçma. Hem Yeliz neden sana bunu anlatsın ki?
Sanki iç döker gibiydi. Hem benim bir şey anlamadığımı sanıyordu o da. Tepki veremiyordum ama zihnim uyumuyordu Armağan. Her şeyi duydum.
Ona bir mektup yazdım. Her şeyin suçlusu benim diye yazdım ona. Senin suçun olmadığını anlattım. Ama ablam mektubu vermemiş, atmış. Bugün öğrendim.
Niye ama? Yeliz niye bana bunu yapsın? Konuştuk onunla. Ben de anlattım ona. Seninle bir ilişkimiz olmadığını biliyordu.
Kaza günü Yeliz bana hesap sordu. Ben... Aklım karışıktı Armağan. Çok üzgündüm. Kızgındım da sana. Hem gerçekten 2 sene boyunca seninle sessiz de olsa bir şeyler paylaştığımızı düşünüyordum o zamanlar.
Ne dedin Yeliz'e?
Senin de benden hoşlandığını söyledim. Karşılıklı olduğunu söyledim.
Benim anlamadığım bu seni neden ilgilendiriyor ki?
İnkarla uğraşmayacaksın bile, öyle mi?
İnkar etsem inanacak mısın? Sen de açık ol hadi. Ozan'dan ümidini kesmedin değil mi? Onunla bir gelecek hayalleri kurmayı sürdürüyorsun.
Ben sadece oğlum için böyle bir şey...
Ya bırak bu oğlum masalını. Zaten vaktim yok. Kardeşim her an dışarı çıkabilir. Bak, benim ablamla bir derdim var, tamam mı? Sadece onunla beni ilgilendiren bir hesap. O yüzden de bu evliliğin olmasına izin vermeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun. Ve sen şimdi Ozan'ın başının etini bununla yersen, onun gözünde can sıkıcı, itici bir kadın olur çıkarsın. Bir şansınız varsa da kaybolur. Sana tavsiyem hiçbir şeye, hiç kimseye bulaşmadan çekil bekle bir köşede. Senin uğraşmana gerek kalmadan ben sana istediğini altın tepside sunayım.
Ben yine de Yeliz'in bütün bu dediklerini yapmaya çalışacağına inanmıyorum. Hem Yeliz kapattı bu defteri.
Ben duyduklarımı anlatıyorum. Onunla yaşayan sensin. Ama Yeliz hiçbir şeyi kapatmamış. Başımda konuşurkenki öfkesini görseydin endişemi daha iyi anlardın. İçi öfke dolu onun. Bu nikah olmayacak, aynı acıyı ablam da yaşayacak diye yemin etti diyorum sana Armağan.
Ozan bir de size anlata anlata bitiremiyordu. Güya birbirinize çok bağlıymışsınız. Şu hale bak, ablanın kuyusunu kazıyorsun ve bunu hiç utanmadan da anlatıyorsun.
Sen yaşadıklarımız hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Benim çektiklerimi bilmeden beni yargılayamazsın.